Sağlıklı bronzlaşma yolları nelerdir? Güneşin tadını güvenli bir şekilde çıkarmak ve hoş bir ten görünümü elde etmek mümkün. Sağlıklı bronzlaşma yolları ile siz de cildinizi koruyabilir ve güzel bir görünüm elde edebilirsiniz. İşte sağlıklı bronzlaşmanın yolları. Bronzlaşma her gün olmamalı. Güneş yanığından kaçınmak ve sağlıklı bronzlaşma elde etmek adına her gün güneş altında durulmamalı. Bronzlaşma ilerleyici olmalıdır. Dolayısıyla günlük 1-2 saatlik güneş keyfi, geniş zaman dilimine yayılmalıdır. Böylece zaman içinde sağlıklı bir bronzluk elde edilebilecektir. Koruma faktörünü bronzluğa göre ayarlayın. 50 faktörlük bir güneş kremi de bronzlaşmanızı sağlar. Fakat 2-3 gün yerine birkaç haftalık zaman diliminde bronzlaşırsınız. Bu da sağlıklı bronzlaşmanızı destekler ve cilt yanıklarını önler. İlk başlarda cildiniz güneşe karşı hazır olmadığı için 50 faktörlük kremleri kullanabilirsiniz. İlerleyen zamanda ise 30 faktörlük krem kullanımına geçebilirsiniz. Uygun saatlerce güneşlenin. Güneş ışınlarının dik geldiği dönemlerde güneşlenmek yerine sabah erken saatlerde ve ikindi vaktinde güneşlenmeyi tercih etmelisiniz. Böylelikle cildiniz güneş hasarından korunmuş olur. Aksi durumda cilt yanığı gibi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Şapka ve gözlük gibi ekipmanlar kullanın. Öğlen saatlerinde gölgede kalmak en doğrusu olacaktır. Güneşin size zarar vermesini önlemek amacıyla güneşlenirken şapka ve gözlük gibi ekipmanlar kullanmayı da ihmal etmemelisiniz. Güneş kremini doğru kullanın. Güneş kremlerinin etkisi 2 saat sonra geçer. Bu nedenle sabah saatlerinde kremi sürdükten sonra diğer güneşlenme etkinliğinde kremi yenilemelisiniz. Kremi tüm vücudunuza ve özellikle de yüzünüze uyguladığınızdan emin olmalısınız. Leke probleminiz varsa dikkat edin. Sağlıklı bronzlaşma söz konusu olduğunda merak edilen hususlardan biri de lekeli cilttir. Eğer melazma sorununuz varsa ve lekeli bir cilde sahipseniz, uzun süre güneş altında kalmak size zarar verir. Yine de bronzlaşmak istiyorsanız, bunun için sabahın erken saatlerini ve öğleden sonrayı tercih etmelisiniz. Ayrıca gün içinde birkaç saatten fazla güneş altında kalmamalısınız. Mutlaka yüksek faktörlü bir koruyucu kullanmalısınız. Yapay bronzlaşmadan kaçının. Cilt kanseri riski artıran yapay bronzlaştırıcı cihazlar önerilmemektedir.
Birkaç seans bile cilt sağlığınızı ciddi anlamda tehlikeye atabilir.